Merhaba, e, bugünkü video bence önemli bir video. E, şöyle söyleyeyim, haberlerde görüyorum, üzü-, çok üzülüyorum. E, üst kattan düşen çocuklar oluyor. E, evde ailesi yokken veya balkondan sarkan çocuklar oluyor. Tabii ki e, görmediğimiz, yani ne kadar önlem alsak da e, bu tarz kötü durumların olabileceği zamanlar olabiliyor. Fakat şu balkonlardan düşme olayıyla alakalı malum e, son zamanlarda şöyle bir şey de var. Hani Afrikan sim-, şeyi, sivrisineği ya da ne bileyim kaplan sivrisineği gibi e, sivrisinekli haberler de çok duyuyoruz malumunuz, biliyorsunuz. O yüzden ben e, iki konuya da değineceğim. Öncelikle sizden bütün pencereleriniz için şöyle göstereyim. Sineklik, sineklik yapmanızı tavsiye ediyorum. Bunu dışarıda yaptırdığınız zaman biraz pahalıya mal oluyor. Ama kendiniz yaparsanız, bu sinekliği kendiniz mal etmeye kalkarsanız yarı yarıya size uyguna mal oluyor. Yani şu sinekliğe baktığınız zaman zor bir şeymiş gibi durabilir. Zor bir şeymiş gibi durabilir ama kesinlikle değil. Göstereceğim. E, şu an e, başka bir odaya geçtim. E, orası, oraya tekrar döneceğim. Göstereceğim. Sineklik yapımı, yani sineklik yapımı basit. Gerçekten basit. Yani acayip basit. Yani kendiniz gerçekten bunu elinden geleni yapı izleyerek yapabilirsiniz. Hani şu an ben tüm sineklikleri yaptığım için e, örnek olarak bir sineklik işi çıkarsa tabii ki size video olarak ileteceğim. Gördüğünüz gibi bakın kapılarında dahi sineklik var. Yani her yerde sineklik var. Ve evde yazın huzurumuz çok iyi. Bütün camlar açık. Bütün camlar açık ve e, rahat bir şekilde hem içerisi serin oluyor hem de sinek olmuyor. Yani çok nadir e, ayda yılda bir geliyor. O da çocuklar açık bırakıyor. Şu balkonun kapısını falan açık bırakıyor. Oradan sivrisinek girebiliyor. Şöyle tavsiye edeceğim. Şey, bilgilendireceğim. Bunlar altı metre satılıyor. Profilciler var. Araştırırsınız internette. Sineklik profili, alüminyum profil diye araştırırsınız. Bunları altı metre alıyorsunuz. Hesaplıyorsunuz. Kaç tane camınız var? İşte hesaplıyorsunuz bir metre, işte bir buçuk metre, bir buçuk metre, üç, dört metre işte buna gidiyorsa bir dört metre de buna diyelim üç, sekiz pencere daha var. Her yere yapacağız ya, hani üst kattaysa veya alt kattaysak çocuklar için tehlikeliyse her cama koyacağız. E, ne oldu? on metre falan aldık diyelim bu profilleri. Yani şu an pahalanmıştır ama zamlanmıştır. Ben tüm evi, yani camlarını, şu kapı dahil, bakın kapı dahil iki, benim öbür camlar büyük yani böyle ufak cam değil. Salondakiler falan tam bütün cam. Onlar dahil iki yüz elli T L'ye kendim yaptım. Yani iki yüz elli T L'ye mal oldu ama tabii şu an malum dolar e, yükseldi, maliyetler yükseldi. İlla ki fiyatı artmıştır. Şu profili alıyorsunuz.
altı metre bunlar. Upuzun yani. Ve e, el testeresi ile de olabilir. Hani makineniz yoksa el testeresiyle biraz uğraştırır ama kesimi çok kolay. Kesiyorsunuz. Örnek veriyorum. Şuraya göre kesiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Karşıdakini de aynı boyda kesiyorsunuz. Alta kesiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Üstü de aynısını kesiyorsunuz. Kestikten sonra bakın. Şu plastikler satılıyor. Şu plastikler ucu tırtıklı. Tamam mı? Şu tırtıklı. Şuraya kadar falan giriyor. Çekişle ilk önce buradan çakıyorsunuz bunu. Buraya tutturuyorsunuz. Sonra çekişle buradan çakıyorsunuz. Bakın hiç vida mida hiçbir şey yok. Bir kere girdi mi daha geri çekemezsiniz yalnız, haberiniz olsun. Bunu çaktınız. Burayı da çaktınız. Bu köşeyi oluşturdunuz. Sonra bu köşeyi de çaktınız. Oluşturdunuz. Ters çevirdiniz. Bu köşeleri de çaktınız. Ne oldu? Kare ortaya çıkmış oldu. Sonra ne alıyorsunuz? Bu tel satılıyor. Yani bu e, sineklik şeyi satılıyor. E, bezi mi diyeyim ama genelde kaliteli bir bez. Öyle çok kolay yırtılmıyor. Yani yırtılır, yırtılıyor da yani falçata veyahut da sivri bir şey batırırsanız tabii ki yırtılıyor. Sonra bunu etrafına koyduktan sonra fitil alıyorsunuz. Yine aynı şekilde fitil satılıyor. Bakın şuraya bunu böyle tornavida yardımıyla veyahut da bir tane satılan şöyle yuvarlak bastırıcısı var. Ondan alıyorsunuz. Bu bezi koyduktan sonra makasla kesiyorsunuz etrafını ya da falçatayla, ama sadece keserken dikkat etmeniz gereken yer şu fitilden dışında kalan yeri kesmemeniz. Yani buralara zarar verirseniz oradan yine sinek girebilir. Bakın fitilin yerini de göstereyim. Şurada fitilin yeri mevcut. Yani buraya tel örgüyü koyduktan sonra fitili dönüyorsunuz etrafına. Çok basit ya. Menteşesi zaten bakın standart. Bir burada var. Bir tanesi de oraya geliyor. Oraya gelen erkek olan, yani yukarıdan aşağıya asacağız ya bunu. Yukarıdan aşağıya asacağımız için şuraya erkekleri. Yani bunları ilk önce bağlıyorsunuz buna. Metreyle bir de hepsini aynı bağlayın ki şey olsun. Yani bu sineklik öbür tarafa da olma imkanı olsun evinizde. Şurada bakın. Tam hizada birini buraya vidalıyorsunuz. Akıllı vidayla birini de buraya vidalıyorsunuz. İkisi de aşağı doğru bakıyor. Sonra sinekliği açıp kapatabilmeniz için bir tane kulp alıyorsunuz. Bunlar da plastik satılıyor. Teli dönmeden önce bağlıyorsunuz. Teli dönmeden önce bağlıyorsunuz bunu. Bir de stopu. Stopu için kapandığında dursun diye. Sonra stopun karşılığında yine kurşun kalemle çizip buraya bağlıyorsunuz. Onları da yine kurşun kalemle çizip oraya bağladıktan sonra bakın ne oluyor? Kendimizin evde hazırladığı bir sineklik olmuş oluyor. Geliyoruz. Takıyoruz.
Aldım, oturtturduk. Ne oldu? Bakın şu anda bu camımız mis gibi sineklikli oldu. Bundan yapıp öncelikle sivrisineklerden kurtuluyoruz ve yazın evde ferah bir ortam sunmuş oluyor bize. Ve şimdi en önemli konuyu e, diğer odaya geçip göstermeye devam edeceğim. Evet, şimdi tekrar yine balkon kısmındayız. Şu sinekliği ben yerine de bir takayım. Şu anda da biraz <laughs> rüzgar da var. Haberiniz olsun. Rüzgardan dolayı biraz takarken zorlanabilirim. Kusura bakmayın. Elimden düşürmeyeyim de. Tamam, taktım. Ee, evet, şimdi en önemli konuya, dediğim gibi çocuklarımızın camlardan düşmesi, Allah korusun, kimse bu acıyı yaşamasın. Ee, bununla alakalı dediğim gibi sinekliği yaptıktan sonra e, tabii camları kapatmak istemiyorsunuz, biliyorum dışarısı çok sıcak oluyor, unutuyorsunuz vesaire, ama en azından bunu unuttuğunuz zaman çocuğun buraya gelip sarkıp düşmemesi için çok basit, yani çok ucuz bir şekilde yapabileceğiniz bir yöntem göstereceğim şimdi size. iki adet iki adet e, on sekizlik vida, bakın şu küçük vidalardan alıyorsunuz. on sekizlik vidalardan alıyorsunuz. Hemen gösteriyorum. Bakın. E, şurası sinekliğin kapandığı yer. Sinekliğin kapandığı. Bir tanesini pimapene, bir tanesini pimapene, bir tanesini de e, şeye, sinekliğe vidalıyorsunuz. Gel kızım, şunu şuradan tut. Hemen göstereyim. Şöyle. Buraya vidalıyorum. Bakın ben vidalıyı da söktüm size göstermek için. Şöyle, yani yarısına kadar sıkın vidayı. Şöyle yarısı dışarıda kalsın, yarısına kadar sıkın. Yine bir tanesini de sinekliğe vidalıyorsunuz. Yarısına, yani şöyle sağlam gene tutacak kadar vidalıyorsunuz. Şimdi onu vidaladık. Sonra şunlar var. Bakın böyle bir sürü yüz, iki yüz kaç tane bunun içinde varmış? yüz tane var. Şimdi bunun içinde komşu da e, bağırıyor burada. E şimdi bununla alakalı şunu gösteriyorum. Bunlar plastik kelepçeler. Ucuz. Ama dayanıklı yani. Bunu koparmanız için yani elle koparmanız mümkün değil. Ancak penseyle falan sıkmanız lazım. Bir kere kilitlediniz mi de daha açılmıyor. Ben bunu bağladıktan sonra eğer camı falan sileceksem, eğer camı falan sileceksem ne yapıyorum? Bunu kesiyorum. Açıyorum, camın temizliğini yapıyorum. Tekrar bağlıyorum ondan sonra. Yani ama en azından bizim ufak çocuklar buradan sarkamıyor. Şöyle gel. Şimdi şurayı düzgünce çekelim. Bakın bunu alıyorum. Şöyle bağlıyorum.
Bak. Bağladım. Şimdi bunu bakın çocuk açamaz. Mümkün değil. Açamaz. Yani buna yüklenir böyle ama bu da çok kolay şey yapmaz tabii ki. Buna, bunda yüklenmesi için biraz şey yapması lazım. Zorlaması lazım. Yani sinekliği yırtması lazım. Yani en azından bunu görür çocuk. Aa, ben burayı açamıyorum deyip geri iner. Buradan zorlar. Bunu da açamayacak. Gördüğünüz gibi bu çocuk için ne olmuş oldu? Cam açık olduğu halde bir önlem oldu. Tekrar açacağımız zaman ne yapacağız? Penseyle keseceğiz. Yani ne var? Plastik gitsin. Bir tane daha plastik atarsın. Ne olmuş yani? Silersin camını, kapatırsın. Sürekli açık kapandı, kapanan bir camsa da eğer onu şey yaparsın, e, kapalı tutarsın. Ama diğer çocukların olduğu odada vesaire gezindiği odalarda bu dursun. Bu dursun. Ha diyeceksiniz ki balkondan da oluyor. Balkona ne yapalım? Balkonun kapısını da kapalı tutacaksın. Kilitli tutacaksın. Bu kadar basit. Veyahut da çocuğu tek başına balkonda bırak, bırakmayacaksın. Veya balkonda oynuyorsa korkuluğunu yüksek yapacaksın. Veyahut da satılan fileler var. Filelerden takacaksın. Ben camlar için bunu söylüyorum. Camlar için bakın bu çok yani bedava gibi bir şey bu. İki tane on sekizlik vidayı buraya bağlıyorsunuz. Kelepçeyi de atıp bırakıyorsunuz. Yani dileyen bunu yapabilir. E, bu da e, elinden geleni yap için e, size bir tavsiye olsun. Ben bu şekilde camlar e, plastik kelepçeliyken hiç korkmuyorum. Umarım bu videoyu da e, beğenmişsinizdir. Dediğim gibi güvenlik açısından ve e, sivrisinekle e, mücadele kapsamında uygun bir şey. E, bunu kendiniz yaparsanız size hem uyguna gelecektir hem de çocuklar için güvenli bir alternatif olacaktır. E, umarım e, birilerine faydası dokunur. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Kanala da abone olursanız e, çok seviniriz. E, videoların devamı gelecektir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.